Muharrem İnce partisini kurdu, Memleket Partisi.
CHP ile yollarını ayıran Muharrem İnce yeni partisini kurdu. Memleket Partisi'nin kuruluş dilekçesi İçişleri Bakanlığı'na verilirken Muharrem İnce de oy birliğiyle genel başkan seçildi.
Memleket Partisi resmen kuruldu. Sözcüsü de belli oldu. Gaye Usluer şu anda açıklama yapıyor.
Memleket Partisi 17 Mayıs 2021 tarihinde Muharrem İnce liderliğinde kurulan ve Türkiye'de faaliyet gösteren siyasi partidir.
Bakın ben Memleket Partisi'nin seçim vaadini açıklıyorum. Biz 50+1 almaya, Türkiye'yi yönetmeye talibiz.
Parti tüzüğüne göre resmi kısaltması Memleket şeklindedir. Simgesi mavi renkli, döngüsel, birbirinden bağımsız 7 spiral ve nokta ikonundan ve içinde nazar boncuğundan oluşmaktadır.
Şimdi logomuzda 7 spiral, 7 nokta görüyorsunuz. Bunlar 7 bölgeden her insanımızın aslında eşitliğini sergiliyor. Kuldan yurttaş yaratan cumhuriyetimizi aslında burada simgelemek istiyoruz. Birlik olduğumuzda neleri başarabildiğimizi, ya istiklal ya ölüm dediğimizde neleri başarabildiğimizi görüyoruz. Aynı zamanda bu simge aslında bize unutturulan bir birliği, altı oyulmaya çalışılan derin bir birlikteliği de anlatıyor. Ötekilerin olmadığı, kutupların olmadığı, hepimizin bir olduğu, kimsenin dışarıda kalmadan biz olduğu büyük bir ülkeyi anlatıyor bu. Şimdi mavi rengine geldiğimizde burada gençleri de ilgilendiren bölümler var. Mavi renk aslında şunu ifade ediyor. Bir çift mavi gözün ışıltısı altında ilerliyoruz. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Bunu ifade ediyoruz. Mavi renk de aynı zamanda mavi vatan denizlerimizi ve gök vatan semalarımızı ifade ediyoruz. İstikbal göklerde, ikbal denizlerdedir diyoruz. Mavi renk de aynı zamanda bütünleştirici ulus kavramını da ifade ediyoruz. Yani aynı göğün altında beraber ıslanacağız diyoruz. Bu mavi renkle aynı zamanda biz mavi yeşil politikaları tarif ediyoruz. Sloganımız da mavi. Memleket, adalet, vicdan, iş diyoruz. Bu döngüsel dizayn büyük bir dönüşümü ifade ediyor. Türkiye'de büyük demokratik dönüşümü biz gerçekleştireceğiz. Bu dönüşümün en büyük anahtarı da dijitalleşme olacaktır. Ve nazar boncuğu ortada. Bu da kötülükle savaşan göz, biliyorsunuz geleneklerimizde de vardır. Aslında burada ifade ettiğimiz şey şu. Gel ne olursan ol gel diyen hoşgörü gözü bu.
Biz kimiz? Biz neden parti kurduk? Bizim farkımız ne? Biz diğerlerinden niye ayrıyız? Size bunu anlatmak istiyorum.
Devlet yönetimi. Memleket Partisi, Cumhuriyetçi Demokrat değerleri benimseyecektir. Pandemi ve kriz süreçleriyle her alanda topyekün mücadele için pandemi kanunu çıkartılacaktır. Devlet 3D modeliyle yönetilecektir.
3D modelini öneriyoruz devlete. 3D. Dürüst devlet, denetlenebilir devlet ve dijital devlet. 3D'yi öneriyoruz.
Dürüst, dijital, denetlenen bir devlet yönetimi kurulacaktır.
Uzay çalışmaları desteklenecektir. Meclis aracılığıyla yapılacak siyasi denetimle anayasal denetim ve bütçe yapma hakkını kaybetmiş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin siyasal ve mali denetim fonksiyonları yeniden hayata geçirilecektir. İdarenin denetiminde yeniden hesap mahkemesi niteliğine kavuşturulacak Sayıştay'ın hem denetim raporları yayımlanacak hem de denetim raporları sonucunda yapılan işlemler kamuoyuyla paylaşılacaktır. Muhtarlıklar yerel yönetimlere destek birimi olarak güçlendirilecektir. Kamu personeli yönetimi, kamu hizmetine girişten hizmetin sonlanmasına kadar her aşamada liyakat sistemi yeniden kurulacaktır. Sınav sistemi yeniden düzenlenecektir. Memuriyete giriş sınavları internet üzerinden çevrim içi yayınlanacaktır. KPSS ve yazılı sınav başarı puanı temel alınacak, yüz yüze yapılacak olan sınavlar belli mesleklerle sınırlandırılacaktır. Üst kademe yöneticilerin yetiştirilmesi için yönetici akademisi kurulacaktır. Adalet, din ve vicdan özgürlüğü en geniş anlamda sağlanacaktır. İfade ve basın özgürlüğü teminat altına alınacaktır. Torba kanun gibi kanun yapma tekniğine uygun olmayan süreçlere son verilecektir. Hakim ve savcılığa geçişten önce hakim veya savcı yardımcılığı ara statüsünde tecrübe kazanılmasını ve performansın yeterli olması halinde sınav ile hakim ve savcılığa geçiş sağlanacaktır. Baroların siyasallaştırılması amacına hizmet eden çoklu baro ve delege sayılarına ilişkin düzenlemeler tekrar ele alınarak düzeltilecektir. Mesleğe kabulün ön koşulu olarak avukatlık sınavı uygulanır hale getirilecektir. Çocuk suçluların cezalarının ıslah amacına uygun olarak çocuk eğitim evlerinde infazı yönünde çalışmalar yapılacaktır. Eğitim, zorunlu eğitim, 2 yıl okul öncesi, 8 yıl ilköğretim ve 4 yıl orta öğretim olmak üzere toplam 14 yıl olarak uygulanacaktır. Her okulda bir öğün ücretsiz yemek verilecektir. Taşımalı eğitime son verilerek her köye bir okul temel hedef olacaktır. Tüm öğrencilerin en az bir müzik aleti çalabilmeleri, en az bir spor dalı ile uğraşmaları eğitim sisteminin önemli amaçlarından biri haline getirilecektir. Okullarda kız ve erkek öğrencilerin birlikte eğitim almalarını engelleyen tüm uygulamalar kaldırılacaktır. Tarikatların eğitim üstünde etkili olması engellenecektir. KYK kredisinin geri ödemesinde faiz uygulaması kaldırılacaktır. Öğretmen yetiştirme programı öğretmen liselerinden başlatılıp öğretmen akademileri ile devam eden toplam 10 yıllık bir süreyi kapsayacak şekilde tekrar kurulacaktır. Tüm öğretmenler kadroya alınarak ücretli öğretmen, sözleşmeli öğretmen, kadrolu öğretmen ayrımına son verilecektir. Bilişsel ve algoritmik düşünme, kodlama dersleri 1. sınıftan itibaren başlatılacaktır. Bilim insanlarının, öğretmenlerin, sanatçıların, spor insanlarının ve üst düzey eğitim gerektiren meslek sahiplerinin eğitim alacakları üniversitelerle ortak programlar yürütecek bilim, sanat, spor, yetenek liseleri kurulacaktır. Ekonomi.
Piyasa ekonomisi ve özel sektör girişimciliği Memleket Partisi'nin kalkınma politikalarının asli unsurları olacaktır. Üretimde yerli kaynakların öncelikli kullanımı ve gelişimine önem verilecektir. Enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım arttırılacaktır. Kanal İstanbul ve benzeri projeler gerçekleştirilmeyecektir. Ücretin asgari kısmından vergi alınmayacaktır. Türkiye Varlık Fonu gibi uygulamalar kamu zararına yol açmaksızın kaldırılacaktır. Kamudaki saray ve lüks filolar satışa çıkarılacak ve elde edilecek gelir reel sosyal ve eğitim fonlarına aktarılacaktır. Kamu ve özel sektör ortaklığıyla stratejik sektörlerde büyük ölçekli firmaların kurulması ve dünya markalarının yaratılması desteklenecektir. Şirket kurulum süreçleri basitleştirilecek ve kurulum işlemleri için azami süre 24 saat olarak belirlenecektir. Yüksek ve dijital teknoloji odaklı firmaların daha düşük piyasa değerlerinde de halka açılabilecekleri ikincil bir borsa oluşturulacaktır. Bireysel, ticari veya kurumsal bankacılık da yapmakta olan kamu bankalarının bu özellikleri de yitirilmeden asli fonksiyonlarına odaklanmaları için yapı ve yönetimleri yeniden düzenlenecektir. Ziraat Bankası'nın tarımı, Halk Bankası'nın da esnaf ve sanatkarı öncelikle desteklemesi sağlanacaktır. Döviz kazandırıcı her türlü ekonomik faaliyet ve dış ticaret şeffaf olarak teşvik edilecektir. Mavi Vatan doktrini doğrultusunda kurulacak Denizcilik Bakanlığı'nda ihracatçıların sorunlarının çözümüne katkı sunmak için Deniz Ticareti Strateji ve Planlama Daire Başkanlığı oluşturulacaktır. İncir, fındık, kayısı, üzüm gibi uluslararası düzeyde ana üreticisi olunan ürünlerin bölgesel borsaları kurulup üreticinin dünya çapında fiyat belirleyicisi olması sağlanacaktır. Esnaf ve sanatkarların haksız rekabetten etkilenmemeleri için destek politikaları oluşturulacak, AVM'ler ve büyük işletmeler karşısında korunacaklardır. Organize sanayi bölgelerinde veya başka bölgelerde yabancı yatırımcıların kuracağı yeni sanayi tesisleri için ara malın satın alımında gümrük vergisi 4 sene boyunca sıfırlanacaktır. Ancak yabancı yatırımcılara bu süre içerisinde ara malın üretimini de Türkiye'de gerçekleştirmeleri şart koşulacaktır. Bu şartı sağlayamayanlardan geçmişe ait ödememiş oldukları vergiler tahsil edilecek ve bu şekilde haksız rekabetin önüne geçilecektir. Tarım Kanunu'nun 21. maddesinde açıkça yer alan gayri safi yurt içi hasılanın en az %1'i çiftçiye destek olarak verilir taahhüdü yerine getirilecektir. Tarımsal üretimde kullanılan mazotta özel tüketim vergisi kaldırılacaktır. Çiftçinin kullandığı elektrikten ek vergi, fon, belediye katkı oranları ve TRT payı alınmayacaktır. Yerel tohumlar geliştirilecek, biyoçeşitliliği koruyacak gen bankaları, laboratuvarlar ve üretim istasyonları kurulacaktır. Şeker fabrikaları özelleştirme kapsamından çıkarılacaktır. İş garantili olarak Tarım meslek okullarının yeniden açılması sağlanacaktır. Coğrafi işaretli ürünlerin gelişimi için en az %5 ilave destek verilecektir. Üreticilerin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerine olan borçlarının faizleri silinecek ve ana borçları yapılandırılacaktır. Çobanlık mesleği özendirilecek, çobanlar sosyal güvenceye kavuşturulup emekli olmaları teşvik edilecektir. Çevre ve kentleşme, toplu taşımada elektrikli araçlar tercih edilecektir. Su havzaları koruma altına alınacak ve imara yasaklanacaktır. Hayvanların yaşam hakları anayasal güvence altına alınacak, duygulu varlıklar olarak yasada tanımlanacak, hayvanlara yönelik işlenen fiillerin cezalandırılmasında sahipli, sahipsiz hayvan ayrımı kaldırılacaktır. Hayvanlı sirk açılmasına izin verilmeyecektir. Kürk çiftlikleri kurmak, ticaretini yapmak yasaklanacaktır. Deniz memelileri gösteri ve terapi merkezleri kapatılacaktır. Sağlık, aile sağlık merkezleri memleket sağlığı merkezlerine dönüştürülerek hizmet verilen kişi sayısı nitelikli muayene amaçlı azaltılacak, randevulu ücretsiz check-up hizmeti verilecektir. Kalp damar cerrahisi, göz hastalıkları, kadın doğum ve benzeri alanlarda özel hastanelerin hizmet vermesi sağlanacaktır. Her ilde nüfus yoğunluğuna göre en az bir acil tıp merkezi açılacaktır. Eczaneler tarafından tahsil edilen veya emekli maaşından kesilen muayene ücreti kaldırılacaktır. Tedavide kullanılan tıbbi cihazların ücretsiz verilmesi sağlanacaktır. Askeri hastaneler yeniden açılacaktır. Güvenlik, Genelkurmay Başkanlığı Milli Savunma Bakanlığı'na, kuvvet komutanlıkları da Genelkurmay Başkanlığı'na bağlanacaktır. Askeri mahkemeler tekrar kurulacaktır. Askeri liseler tekrar açılacaktır. Askeri hastaneler Milli Savunma Bakanlığı'na devredilecektir. Askeri fabrikalar gibi stratejik tesislerin özelleştirilmesine müsaade edilmeyecektir. 10 senesini dolduran sözleşmeli subay ve astsubaylar belirli şartlar dahilinde sınavsız kadroya geçirilecektir. Bireysel silahlanma kısıtlanacaktır. Karayollarında kritik bölgelerde yeterli sayıda ilk yardım istasyonları kurulacaktır. Mülteci sınır güvenliği arttırılıp uygun geri gönderme politikaları uygulanacaktır. Sığınmacı ve göçmenlerin ülkede kaldıkları süre boyunca can ve mal güvenliği, sağlık ve eğitim gibi temel insani ihtiyaçlar karşılanacaktır. Sosyal politikalar. İstanbul Sözleşmesi olmak üzere kadınların haklarını korumaya yönelik mevzuata saygı gösterilecektir. Engelli bireylerin istihdam oranını arttırmak amacıyla hem kamu hem de özel sektörde engelli kotası arttırılacaktır. Şehit ailelerine TOKİ'den hibe ev verilecektir. Terör gazilerinin erken emeklilik hakları iade edilecektir. Sendikalı işçi çalıştıran işverenler mali yönden teşvik edilerek sendikalaşma oranları yükseltilecektir. Cemevlerine inançsal statü tanınacaktır. Bisiklet yolları arttırılacaktır. Dış politika. Uluslararası sözleşmelere ve evrensel prensiplere saygılı bir dış politika izlenecektir. Sözde Ermeni soykırımı iddiası ile Ülkenin haksız önyargılarla suçlanmasına karşı durulacaktır. Avrupa Birliği'ne tam, eşit, onurlu üyelik hedefinde olunacaktır. Çin ile ilişkilerde Uygur Türklerine yönelik baskı politikalarına tepki canlı tutulacaktır. Kıbrıs'ta iki devletli çözüm benimsenecektir. 152 ada, adacık ve kayalığın Yunanistan tarafından yerleşime açılmasına dur denilecektir. Bilişim, yüz yüze iletişim gerektiren hizmetler haricinde kamu hizmetlerinin tamamının e-devlet platformunda yer alması sağlanacaktır. İnternet erişiminin yaygınlaştırılması için internet ve telsiz kullanım ücreti gibi diğer yan vergilerin tümü kaldırılacaktır. İnternet hızını arttırmak amacıyla fiber ağlar ülke çapında yaygınlaştırılacaktır. Ulaşım, fosil yakıtlı araç satışı 2035 yılına kadar sonlandırılacaktır. Ülkenin tersanecilik alanında dünya çapında markalar oluşturması için altyapı kurulacaktır. Akdeniz ve Ege'de büyük tonajlı gemileri havuzlayabilecek tersaneler açılacaktır. Gençlik, internet ortamındaki sansür ve yasaklar kaldırılacaktır. ÖSYM tarafından yapılan tüm sınavlarda giriş ücretleri kaldırılacaktır. Gençlere ekolojik ve akıllı tarım çiftlikleri kurmaları ve işletmeleri için özel teşvik programları sunulacak, hazine arazileri kullanımlarına açılacaktır. Üniversiteden yeni mezun olmuş, iş arayan yoksul gençlere İşkur'a kayıtlı olmaları halinde işsizlik desteği verilecektir. Spor, kültür, sanat. Passolig uygulaması tamamen kaldırılacaktır. Her okula beden eğitimi ve spor öğretmeni, ayrıca değişik branşlarda antrenör ataması yapılacaktır. Devşirme sporcu ve devşirme antrenör anlayışına son verilecektir. İstanbul dünyaca ünlü olimpiyat kentlerinden birisi haline getirilecektir. Kültür ve sanat alanında vergiler yeniden düzenlenerek asgari düzeye çekilecektir. Ülke genelinde konserlerin yapılabileceği, sahne sanatlarının ve etkinliklerin düzenlenebileceği ve görsel sanatların sergilenebileceği kültür ve sanat parkları ve kültür sanat merkezleri açılacaktır. Cumhuriyet'in eserleri olan devlet tiyatroları, devlet opera ve balesi desteklenecek, ülke çapında yaygınlaşmaları sağlanacaktır. Medya, internet, görsel, yazılı medyaya yönelik sansür uygulamalarında Avrupa Birliği kriterleri dikkate alınacaktır. TRT'nin ve Atatürk tarafından kurulan Anadolu Ajansı'nın bozulan yapısı düzeltilerek bu kurumlara uluslararası alanda saygı görecek haber ve yayıncılık anlayışı getirilecektir. Gazeteciliği ve bu mesleği kimlerin yapabileceğini belirleyen gazetecilik meslek yasası çıkartılacaktır. Gazete ve dergilerin en önemli sorunlarından biri olan kağıtta dışa bağımlılık bitirilecek, KDV oranı düşürülecektir. Öncelikle bu kanalda yer alan hiçbir içerikte yoruma yer verilmemiş ve verilmeyecektir. İzleyeceğiniz veya okuyacağınız içeriklerin tümü konu alınan siyasi parti ve örgütlerin sitelerinde yer alan bilgilerden, bahsedilen tarihteki gazete ve televizyon içeriklerinden, kitap ve makalelerden derlenmiştir. Bundan dolayı videoda yer alan tüm bilgilerin ilgili kaynaklardan okunarak veya izlenerek daha kapsamlı bilgi edinilmesi şiddetle tavsiye edilmektedir. Kanalda yer alan içerikler özet niteliği taşımaktadır.